TÜYAP kırk üçüncü Yapı Fuarı iki bin yirmi bir e, devam ediyor. dördüncü günündeyiz. E, biz bu stand, dernek standları bugüne kadar pek fazla işe yaramamış. Biz bu dernek standlarını işe yarar hale getiriyoruz. Nasıl getiriyoruz? E, bize sponsor olan firmalara, e, aramızdaki dernek üyemiz tedarikçilere, uygulamacı mühendislik firmalarına, tesisat ustalarımıza fayda sağlayacak bir hale getirmeye çalışıyoruz ve onların e, toplanma merkezi oluşturuyoruz. E, yine dernek üyemiz varlığını, birliğini, imkanlarını karşılıksız paylaşmış kardeşlerimize fayda sağlıyoruz. E, bugün yanımızda MaşingaSoba, Bursa'dan dernek üyemiz MaşingaSoba Özcan Cihan var. E, dört günlük bu fuar standımızda yer verdik kendisine. E, Özcan ısıtma konusunda uzman, e, pelet sobaları konusunda uzman, uzman bir değer. E, pelet, pelet olayının Türkiye'de tanıtılmasına vesile olan tek kişi. Üreticiler sadece seyrediyor. Üreticiler isim vermiyormuş, kendilerini biliyorlar. Özcan Bey'in e, kendi üretimi olan bir e, açık alan soba e, getirdik standımıza. Çok büyük ilgi oldu. Özcan Bey'den dinleyeceğiz biraz. Özcan'cığım tanıt bir kendini, kendini arkadaşlara.
Özcan Cihan, e, MaşingaSoba e, yöneticisiyim. E, Taner Bey'in e, açmış olduğu bu standa e, biz de ürünümüzle destek verdik. E, ilk etapta pandemiden dolayı biraz çekimser kaldık. Bir hareket olmaz, yoğunluk olmaz diye. Fakat bizim burada gördüğümüz izlenim ilk günden bugüne kadar ciddi şekilde yurt dışı katılımcısının olduğunu gördük.
Uluslararası da açıldın şimdi.
Uluslar, e, tabii tabii uluslararası.
Kafaya taktın değil mi?
E, tabii taktık artık açılacağız.
Daha bizi tanımaz arkadaşlar.
<laughs>
Yolunu bulan kayboluyor abi. Böyle bir durumumuz var. Evet.
E, yerli katılımcılardan da ciddi şekilde bir talep var. E, fuar ilk günden bugüne kadar yoğun bir talep gördü. E, şu an biz fuardan memnunuz.
Katılımcılar nasıl yani? Katalog da kalmadı. Özcan'ın böyle bir kataloğu vardı kardeşimin.
Katalog kalmadı, e, kart vizitimiz kalmadı, katalog bitti.
Profesyonel bir katalog oluşturmuş kendisine. Şu telefonu da sessiz al.
Evet.
Senin telefonun muydu? Şöyle bir katalog. Az getirmiş. Kartlarını da az getirmiş. Ummuyordu. Bomba oldu. Buradaki diğer hiçbir şey bu kadar ilgi görmedi. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Özcan'ı daha yarın parayı buldu. Özcan bizi tanımaz daha. Özcan tanır mısın? Adam ya.
Tanırız her zaman, her zaman tanırız. Her zaman destekçiniz.
Özcan. Şimdi bu, bu nedir abi? Bu, bu nedir?
Bu şömine odundur, e, sıkıştırılmış
Odun mu bu ne? Sıkıştırılmış talaştan odun arkadaşlar. Görsel olarak böyle.
peletin biraz daha büyüğü, şöminelerde, e, sobalarda e, kullanılabilen.
Evet. Bunun üretimini mi yapıyorsun, satışını mı yapıyorsun?
E, üretim de var, satış da var bu ürünle ilgili.
Üretim de yapıyor Özcan Bey.
Biriketle ilgili.
Evet. Pelet nedir abi? Şu mudur?
Pelet e, sürdürülebilir enerji kaynağı.
Şu. Sıkıştırılmış talaş arkadaşlar. Hangi odundan? Karışık oluyor mu?
E, çam, çamdan da oluyor, kayından da oluyor, değişik ağaç türevlerinden oluyor.
Çuvalını geçsene göster nasıl böyle bir paket.
Poşetler bu şekilde.
Kaç kilo bu?
on beş kilo.
on beş kiloluk poşetlerde alıyorsun, bak cihazına koyuyorsun. Sadece şömine değil, böyle bunlar değil değil mi? Sobalar da.
Sobalarda kalorifer sistemleri. Bizim e, sistemimiz sürdürülebilir enerji grubunda. Genelde e, Sürdürülebilir enerjide rüzgar güllerini, güneş panellerini e, biliyoruz ama bizim e, ürünümüz de bu grubun içerisinde üvey evlat olarak kaldı. E, duyurduk.
Ama sen duyurdun aslan gibi.
Son e, bu pandemi döneminde de ciddi şekilde bir insanların aklında kaldı. E, ısıtma e, alanlarında doğalgazın olmadığı yerde e, doğalgazdan biz e, işletme maliyeti olarak yüzde on, yüzde on beş kadar yukarı kalıyoruz ama diğer yakıt gruplarından ciddi şekilde aşağıda kalıyoruz. E, taşınabilir doğalgazdır.
Ama doğalgaz da her yerde yok.
Doğalgazı yok. Taşınabilir doğalgaz, elektrik, e, elektrikli kombiye göre üçte bir daha ekonomik.
Elektrik, elektriğe göre ne? Elektrikli kombiye göre bunun değil mi?
E, tüpe göre yarı yarıya e, fiyat düşüyor.
Yani normal soba işte ne var bizde? Şömine tarzında kalorifer sistemi var.
Kalorifer sistemleri var.
Salonda şömine yanıyor ama arka planda evi ısıtıyor.
Aynı doğalgaz kombisi gibi e, tüm daireyi ısıtabiliyorsun.
Radyatörlerle, kombi gibi. Başka ne var?
E, brülörlerimiz var. Endüstriyel kullanımda kullanabileceğimiz tabii.
Değil mi? Büyük binaların altına yine peletle.
Şöminelerimiz var. Merkezi ısıtmalarımız var.
Kuzineli sobalarımız var.
E, sera ısıtmada, fabrika ısıtmada ona göre.
İçinde börek yapabiliyor muyuz?
E, var o tür ürünlerimiz de var.
Var değil mi o tür ürünler?
Seçenekler var.
Başka nelerimiz var Özcan'ım?
Ürün gamımız geniş. E, dış mekan var. İç mekanda şömine.
Bu dış mekan değil mi?
İç mekan, bu dış mekan.
Duman yapmıyor mu Özcan?
Duman yok. E, verimli yandığından dolayı yüzde doksan dokuz verimli olduğundan dolayı duman yok. Karbon salınımı, salınımı düşük.
Atık, kül.
yüzde bir kül var. Çıkan külü de bahçende gübre olarak kullanıyorsun.
Şimdi bunu biz her gün yaksak sabahtan akşama kadar. Ee, bir haftada ne kadar kül birikir?
yüz kiloda bir kilo çıkıyor.
Bir kilo çıkıyor yüz kilo.
Evet.
Aa, hiçbir şeymiş ya. Yani evde de sıkıntı olmuyor.
Evet.
Yani evlerde o bayanlar hani kömürle odunla mı uğraşacağız diye al sana çakma odun. Çakma odun. Ee, bunu koyuyorsun, kül de kalmıyor, bir şey de kalmıyor. Bunu odun olarak atsak bir sürü şey kalacak değil mi atık?
Tabii atık kalacak.
Yanmayacak.
Camda isi yapmaz.
Hmm.
Bacada duman olmaz.
Bu şömine şeyler için, sobalar.
Bacada tıkanma olmaz. Şömine soba, şöminelerde kullanıyoruz bunu.
Şömine soba için. Evet. Pelet dediğimizde bu dedik zaten.
Evet.
Şeyini de gösterdik. Özcan'cığım telefon numaralarını veriyorsun. Beni arıyorlar, rahatsız ediyorlar. Bu nedir diye seni arasınlar, taciz etsinler abi.
E, web sitemizden ulaşabilirsiniz. maşingasoba nokta com'dan. E, telefon numaramız alan kodu sıfır iki yüz yirmi dört iki yüz elli elli altmış veya cep numaramızdan sıfır beş otuz üç altmış beş kırk beş yedi yüz seksen dokuz numaramızdan ulaşabilirsiniz.
Türkiye'nin her yerine.
Her yerine. Yurt dışı da dahil.
Gönderim yapıyor musun? Yurt dışına.
Evet.
Seni daha biz tutamayız.
Tutamazsın. <laughs>
Sa- e, sana bizim yayınlarımızdan Almanya'dan mı ulaştılar?
Evet.
Dünyanın her yerine ulaşıyorlar.
Her yerden ulaşıyorlar.
Kaç tane yurt dışı ticaret yaptın?
Şu an için ee, ilk başladık bu yıl ama devamı gelecek.
Almanya'ya bir gönderdik.
Yaptık, gönderdik.
Vesile olduk yani.
Oldunuz vesile.
Teşekkür. Bunu da inkar etmiyorsun. Adamsın.
Etmiyoruz, ne edelim?
Adamsın. Arkadaşlar her nerede yaşıyor yaşatıyorsanız Allah'a emanet olun. Bir dernek standı ne işe yarıyor ben gösterdik. Görmeyen, ticari zekayla dolaşan çok ticari zekalı adamlar var aramızda. Seyrediyorlar.
Al sana ticari zeka bak. Özcan Cihan geldi burada. Ürünlerini uluslararası tanıttı. Ee, biz inşallah Özcan kardeşimizi e, büyük sektörün büyüklerinden yapacağız. Bizi tanımayacaklar ama parayı bulan bizi tanımıyor. Sıkıntı yok. Biz yapalım <laughs> yapacağımızı, onlar ne biliyor. Balık bilmezse halık bilir. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Tabii şaka yapıyorum. Özcan öyle bir adam değil. Hani bunun üzerinden başkalarına ben mesaj yolluyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Allah'a havale ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Özcan'cığım sağ ol.